Konstelasyon aile diziminden bir yerde ayrılıyor. Ailedizimi Family Constellation Work olarak geçiyor. Aile konstelasyon çalışmaları şeklinde. Ama konstelasyon çalışması biraz daha geniş kapsamlı olarak aileyi kaldırıp sadece Constellation Work olarak devam ediyor. İlk olarak tabii ailedizimi olarak çıktı. Dizimi, dizilimi, farklı farklı söylemleri olabiliyor. Benim yaptığım çalışma niyet konstelasyonu olarak geçiyor. Bir niyetinizin olmasını, yani bu çalışma size nerede faydalı olsun, çalışmanın sonucunda ne istiyorsunuz, neden buradasınız ve neden bu çalışmayı yapmak istiyorsunuz, bu çalışma size nasıl bir faydaya dönüşsün şeklinde bir niyet belirlemenizi istiyorum. Genelde kısa bir cümle oluyor bu niyet cümlesi. O cümleyle beraber çalışmaya başlıyoruz. Gerisi de zaten alanda spontan gelişiyor.